Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'd. <clears throat> En son e, belagat bölümünde kalmıştık. E, Bakara suresinin yüz dört ila yüz onuncu ayet-i kerimeleri arasının belagat e, kısmındayız. El belagatu el idafetu fi kavlihi min, e, min rabbikum, yani Rabbin e, kuma izafesi o zamire lit teşrifi, şereflendirmek için, yani Rabbikum, sizin Rabbiniz, yani bizi şereflendiriyor. Ve fiha, işte bu e, izafette var, et-tezki, e, et-tezkiru, hatırlatma, lil ibadi, kullara, bi terbiyetihi lehum, yani kullarına olan o terbiyesi, yetiştir, e, yetiştirmesi, e, düzen vermesi. E, çünkü fehuvel haliku, yaratıcı odur, Rabbimizdir. Yaratan o olduğu gibi vel mürebbi li ibadihi, kullarına terbiye eden, şekil veren, düzene sokan e, yine odur. Yani Rabbikum e, burada bize, kullarına e, bir değer, bir kıymet verme e, var. İkinci olarak tasdirül cümleteyni bilafzıl celaleti, yani cümlenin başına Allah lafzının gelmesi şu iki ayette de vallahu yahtassu vallahu zül fadli, İkisinde de lafzayı celalin gelmesi lil izani bi fehametil emri, yani bu işin e, yüceliğini, büyüklüğünü göstermek için. Yani vallahu yahtassu, Allah bu nübüvveti, bu vahyi dilediğine has kılar. Vallahu zül fadli, Allah fazilet sahibidir. Yani orada anlatmak istediği ve Rabbimizin söylemek istediğine, e, işin büyüklüğüne, fehametine, ululuğuna, yüceliğine bir gönderme var, dikkat çekme var. Üçüncü olarak elem te'alem, bilmez misin? El istifhamu lit-takriri. İstifham takrir, yani ikrar ettirmek için, yani kabul ettirmek için. Yani Türkçedeki hani ben sana demedim mi diye soruyoruz. Aslında yani ben sana dedim demek istiyoruz. Yoksa ben sana dedim mi demedim mi onun bilgisini istemiyoruz. Ben sana demedim mi derken ben sana dedim. Elem neşrah leke sadrak. Yani senin göğsünü açmadık mı? Yani ne demek? Şerahna, açtık. Elem te'alem, bilmiyor musun değil de te'alemu, biliyorsun.
Buradaki istifham <clears throat> ikrar ettirmek, kabul ettirmek için. Vel hitabu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Burada hitap Efendimiz'e ama vel muradu bihi, bu hitapla murat kastedilen ümmetuhu, ümmeti. Bidelili kavlihi teala ve ma lekum min dunillahi min veliyyi ve la nasir. Yani Allah dışında hiçbir veliniz ve yardımcınız yoktur. Bu ayet umum geldiği için her ne kadar Peygamberimize hitap olsa da murat bütün ümmet. <clears throat> Bir de dördüncüsü vad'ul ismil celili, Allah-u Teala'nın lafz-ı celalini e, getirmek, koymak, mevdi'at damiri, e, damir yerine. Yani damirle ifade edebileceğimiz bir şeyi zahir isimle ifade etmek. Mesela innallâhe, mesela burada daha önce Allah lafzı geçtiği için innehu diye zamir gönderebilirdi. Min dunillahi, burada da aynen min dunihi diye zamir gönderebilirdi. Ama innallâhe min dunillahi zamir kullanmayıp da açıkça e, zahir isim lafz-ı celalin gelmesi ne için? Literbiyetir rav'ati. Rav'a yani saygı ve saygıdan dolayı oluşan bir korku demek. Yani o e, o korkuyu artırmak için, o korkuyu daha çok artırmak için vel mehabeti e, büyüklüğü, heybeti de fin nüfusi e, nefislerde artırmak için. Yani hem korkuyu hem heybeti nefislere yerleşsin. İnnehu dese ama innallâhe min dunillahi e, lafz-ı celal açıkça zikrediliyor. E, bu faydaları e, ifade ediyor. <clears throat> Dalle sevâ'es sebil min idafeti sıfeti lil mevsufi. Burada mevsuf e, sıfatına izafe edilmiş. Ey et-tarîkil müstevi. Et-tarîkul müstevi. Yani aslı dalle sevâ'es sebil, işte mevsu, e, sıfat olan müstevi, mevsuf et-tarik, müstevi sıfat mevsufuna izafe edilince seva es-sebili olmuş. Ve fit ta'biri e, ve fit ta'biri bihi, ya bu tabirde yani yolun ortasından saptılar ayetinde e, niha, e, nihayetü tebkiti ve teşni'i, yani e, azarlamanın, ayıplamanın, e, çirkinliğin, iğrençliğin e, nihayet yani son noktası, son derece e, burada bir azarlama, ayıplama var, bir çirkin görme var. Kim için? Limen zahara lehul hakku, hak kendisine Açığa çıkıyor, hakkı biliyor, doğruyu biliyor ama feadele anhu, ondan dönüyor, ilel batili, batıla dönüyor. Dalle seva es-sebil, yani yolun ortasından, en doğru yoldan, sırat-ı müstakimden döndüler. Gerçekten son derece azarlama var, tepkit var. Yani işin en doğrusunu bıraktın da yanlış olana gittin. El fevaidu, bu ayet-i kerimelerdeki bazı faydalı, güzel nükteler. El-ula, birincisi, hataballahu el-müminine bi kavlihi teala, Rabbimiz şu kavliyle müminlere hitap etti. <clears throat> Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, fi semaniyetin ve semanine mevdi'an minel Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'de tam seksen sekiz yerde Rabbimiz ya eyyühellezine amenu diye hitap ediyor. <clears throat> Hatta bunları toplayan bazı çalışmalar, kitaplarda vardı. Ve haza, bu buradaki hitap evvelu hitabin, ilk hitap hutibe bihil müminune, müminlere hitap edilen ilk hitap fi hazihi sureti, bu surede. Yani ilk defa daha geldi bu surede. Böyle hitap. <coughs> Ve nida'ul muhatabine bismil müminin, yani muhataplara e, mümin diye nida edilmesi, seslenilmesi yüzekkiruhum, muhataplara hatırlatıyor. Bi ennel imane, iman yaktadi min sahibihi, sahibi için gerektirir. En yetelakka evamirallahi ve nevahiyehu, Allah'ın emirlerini ve nehilerini kabul etmesini gerektirir. Telakkisini almasını gerektirir. Bi husnü taati vel imtisali, güzel bir itaat ve güzel bir bağlılıkla. Kâle İbn Mes'udin, İbn Mesud radıyallahu anh buyurdu ki: İzâ semi'ate İzâ semi'atallaha Teala yekûlu, Allahu Teala'nın şöyle buyurduğunu işittiğin zaman, ya eyyühellezîne âmenû, yani Kur'an-ı Kerim'de okuduğun zaman, dinlediğin zaman ya eyyühellezîne âmenû ayetini fer'aha sem'ake, yani kulağını ona ver. Kulağını ona ver.
Er'a, mesela er'ini sem'ak Araplar kullanıyor. Er'ini sem'ak, kulağını e, bana ver. İf'al babında fer'aha emir olunca sondaki o illet harfi düşmüş. Fer'aha sem'ake, kulağını ona ver. O ayete ver. Niçin? Fe innehu, çünkü o ayet hayrun tu'meru bihi. Ya, ya bir hayrı emrediyor. Yani orada bir e, yapılması istenen bir hayır var. Ya da ev şerrun tunha anhu, ya da nehyedildiğin, yasaklandığın bir şer var. Yani ya eyyühellezine amenu, ya bir emir geliyor ya bir nehi geliyor. Ona kulağını ver diyor. Es-saniyetü, ikinci fayda, nühiyel müslimune, Müslümanlar nehyolundu. En yekulu demekten fi hitabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz'e hitap ederken ra'ina demekten nehyolundu. Ve umiru, emrolundular bi en yekulu demekle mekâneha, yani ra'inanın yerine unzurna, unzurna demekle emrolundular. İşte ve fi zâlike, bunda, yani ra'ina demeyin de unzurna deyin ayetinde vardır. Tenbihun li edebin cemilin, güzel bir edebe tembih var. Hüve, o edep de ennel insane, insan yetecennebu, kaçınır, kaçınsın fi muhatabetihi, yani hitabında, konuşmasında el elfazelleti, öyle lafızlardan ki tühimul cefae evit tengisa, yani tühimul cefae zannını verdiriyor, yani öyle hissettiriyor. El cefae kabalık, evet tengisa yani azaltma, noksanlık, böyle yani karşıdaki insanı üzecek lafızlar kullanmasından, kaba lafızlar kullanmasından e, kaçınması lazım. Fi mekamin yaktedi izharel meveddeti ve ta'zimi, yani tazim, yüceltme ve muhabbet e, gösterme yerinde, izhar etme yerinde böyle muhataba kabalık ifade edebilecek, onun işte şanını, durumunda bir noksanlık, azaltma ifade edebilecek lafızlardan e, uzak durması gerekir. Her ne kadar ra'inanın manasında e, bir kötülük yoksa da ama işte İbranice'de farklı bir manaya geldiği için Yahudilerin onu öyle kullanması, normalde müminler hitap ederken Peygamberimize hiç o manayı da kastetmelerine rağmen ama yanlış anlaşılabilecek. Çünkü E, ümmeti peygamberi över. Övme makamında, saygı makamında yanlış anlaşılmaya sebep verebilecek ifadelerden e, dikkat etmek gerekir diyor. Böyle güzel bir <clears throat> incelik, bir edep e, bizlere sunuyor. Her makamın e, bir e, makali sözü vardır. Ona göre yani muhatabımıza e, yanlış mana ifade edebilecek şeyleri kullanmamak ince bir edeptir. Es-salisetu, üçüncü nükte, e, latife, faide. Kânetil Yehudu, Yahudiler testa'milu kelimete ra'ina, ra'ina kelimesini kullanıyorlardı. Ya'nûne biha, bu ra'ina kelimesiyle de kastediyorlardı. El mesebbete ve teşmiyete, işte yani hakaret, e, küfür, sövmeyi kastediyorlardı. Ve ruye enne Sa'd ibn Muaz'in, Sa'd ibn Muaz'dan rivayet edildi ki semi'aha minhum, Sa'd ibn Muaz o Yahudilerden e, işitti. Yani bu sözü işitiyor ra'ina dediklerini. Fekale ve dedi ki Sa'd e, ibn Muaz, ya a'da Allah, ey Allah'ın düşmanları, aleykum lanetullahi, Allah'ın laneti sizin üzerinize olsun. Vellezî nefsi biyedihi, işte Allah'a yemin olsun ki, nefsimi yedi kudretinde tutan Allah'a yemin olsun ki, le in semi'tuha, eğer işitirsem onu, min raculin, o ra'ina kelimesini bir adamdan işitirsem, minkum sizden, yekuluha, onu söylüyor, li Rasulillahi, Allah'ın Resulü onu söylüyor, le adribenne, yani vallahi le adribenne demek, yani Allah'a yemin olsun ki unukahu, le adribenne unukahu, onun boynunu vururum. Fekale, o Yahudiler de dedi ki evelestum tegulunaha, yani ama siz de bunu söylemiyor musunuz? Yani siz de ra'ina diyorsunuz, biz de diyoruz dediler. Fenezelet hazihil ayetu la tegulu ra'ina ve kulun zurna. Bu ayetinde <clears throat> tamam ümmeti sahabi de diyor ama onlar sizin gibi demiyor. La adribenne unugahu. Demek ki bazı e, Efendimiz'e hakaret edenlerin e, devası devauha es-seyfu. <clears throat> Fe innallâhe teâlâ kâlallahu teâlâ. Burada e, ayet-i kerimelerin şeyi bitti. E, belagatı yeni bir bölüme geçiyor. Kâlallahu Teala ve kâlû len yedhulel cennete illâ men kâne hûden ev nasâra ilâ kavlihi innallâhe vâsiun alîm.
yüz on bir ile yüz on beşinci ayetler arasının münasebeti, lügatı, bir de sebebi nüzul var. İnşallah bunları da okumaya çalışalım. El münasebetü. Bu ayet-i kerimelerin geçen yerle münasebeti. Fi hazihil ayet ayati, bu ayatil kerimeti, bu değerli kıymetli yüce ayetlerde var. Beyanun ahara li ebadili ehlil kitabi, ehlil kitabın o batıllıklarının, yanlışlıklarının başka diğer bir beyanı var. Yani ebadilleri, batıllıkları çok, onlardan birinin beyanı da bu ayette. Haysu şöyle ki iddia iddia etti kullun minel ferikayni el yehudi ve nasara, Yahudi ve Nasara'dan hepsi, iki fırkadan her biri iddia etti. Ennel cennete hassetun bihim. Cennet kendilerine has. Yahudi dedi ki biz cennet ehliyiz. Hristiyan dedi ki biz cennet ehliyiz. Ve ta'ane fi dinil ahari. E diğerinin dinine ta'an ettiler. İşte kötülediler, dil uzattılar, zemmettiler. Fel Yahudu, Yahudi ya'tegidune bi küfrin nasara ve dalalihim. Yahudiler Hristiyanların e, kafir olduklarına ve sapık olduklarına inanıyorlardı. Ve yekfurune bi İsa ve bil İncil. Hazreti İsa'yı ve İncil'i de inkar ediyorlardı. Ve Nasara, Hristiyanlar da ya'tekidune bi küfrül Yahudi. Onlar da Yahudilerin kafirliğine inanıyorlardı. Kafir olduklarını diyorlardı. Li'ademi imanihim bil Mesihi, Hazreti İsa'ya iman etmediklerinden dolayı. Hatta sâre kullu ferîgin, ta ki her fırka oldu. Yat'unu fi dinil âhari, diğerinin dinine dil uzatıp zemmetmeye başladı. Zemmedici oldular. Ve yez'umu ennel cennete vakfun aleyhi. Ve yez'umu, yani iddia ettiler, zannettiler ki ennel cennete, cennet vakfun aleyh, cennet kendileriyle sınırlı, kendilerine has. Vakfun aleyh, vakfun ala, yani bir şeyle sınırlı olmak, birine has olmak, birine mahsus olmak manasına geliyor. E cennet kendilerine has, kendilerine mahsus. فَاَكْذَبَ اللّٰهُ الْفَرِيقَيْنِ. Rabbimiz iki grubu da yalanladı. Ve beyyene ennel cennete, İnnemâ yefuzu bihel mü'minu taqî mü'minu taqiyyu ellezî amile salihati. Ama Rabbimiz beyan etti ki cennet ancak yefuzu bihel mü'minu, faze bi elde etmek, kazanmak, ancak mümin o cenneti elde eder, kazanır. Ama müttaki, ettaki ellezi, öyle müttaki mümin ki salih ameller yapan mümine hastır cennet. Ey Yahudiler ve Hristiyanlar, size değil. El-lugatu huden, ey Yahuden, yani Yahudi. Cem'u haidin, haid e, kelimesinin cem'i. Vel haidu, haid ne demek? Et-taibu dönen, er-raci'u dönen demek. Müştakkun min hade. Hade kelimesinden müştak. İza tabe döndü, tevbetti de işte bu manada tabe dönmek, günahtan e, dönmek. İnna huduna ileyk ayetinde de e, bu manada e, kullanılmış. Emaniyuhum ne demek? Cem'u ümniyetin. <clears throat> Yani kuruntular. Ümniye kelimesinin e, çoğulu. Ve hiye ma, o ümniye nedir? Yetemennâhul insanu, insanın e, temenni ettiği, istediği ve yeştehihi, yani e, iştah duyduğu, istediği şeydir insanın. Temenni, hayalleri, kuruntuları. Cennet e, onlara ait olması onların yani hayal ve kuruntuları. Burhanekum, el burhanu ed-delilu, delil demek, vel hüccetü, hüccet demek burhan. Ama el musilani ilel yakini, yakine yani kesin bilgiye ulaştıran delil demek. Burhan. Esleme, istesleme yani teslim oldu ve hada'a boyun eğdi manasına e, geliyor. Harabiha ne demek? El harabu, harap, el hedmü yıkmak ve tedmiru işte yıkmak, helak etmek ve huve hissiyyün, bu hissi yani gözle görülebilen e, bir şey, harap. Ketahribi buyutillahi, yani Allah'ın evlerini yıkmak gibi, yani bir camiyi, e, bir mescidi tahrip etmek, yıkmak gibi. Ve maneviyyün, bir de manevi e, olarak harap etmek var. Ke ta'tili ikameti şeairi fiha. Tatil yani atıl bırakmak, yani mesela bir camiyi ibadete kapatmak. İkameti şeairi fiha, o camide, o Allah'ın evinde şiar, şeair olan dinin, namaz gibi, oruç gibi veyahut da haçta işte şeair denilen o haçlı ibadetleri e, bozmak gibi, bir cami ibadete kapatmak gibi.
başka şeylere çevirmek gibi. Bu da nedir? E, manevi haraptır. Nasıl e, imar da maddi ve manevidir. Yani hem cemaat olarak manen imardır, hem el, elle maddi yardım vardır. Yıkmak da aynı şekilde. Kimi yıkıyor, kimi yapıyor. Hizyun, hevanun ve zilletün, yani alçaklık ve zillet demek. Semme bi fethi sa'i, semme ey hünake demek. Zarfun lil mekani. Ama sümme olursa atf harfi olur. Semme orada, hünake orada demek, e, mekan zarfı. Vechullahi ne demek Allah'ın veci? El vechu el cihetü, yön demek. Ama vel muradu bi vecihillahi hüna, yani bu burada bu ayette geçen e, vechullah'tan murat el cihetülleti irtadaha, yani Allah'ın ondan razı olduğu yön. İrtadaha ve emara bit tevcihi ileyha, ve ona e, razı olduğu ve ona yönelmeyi emrettiği yön, kendisine yönelmeyi emrettiği yön. Yoksa Allah'ın vecihi ifadesi tabi e, yani zahiri anlamıyla, ilk akla gelen anlamıyla alamaz. Yani Allah'ın emrettiği yön, Allah'ın razı olacağı yön. Sebebün nuzuli, ayetlerin nuzul sebebi, An İbni Abbas'in, Hazreti İbn Abbas'tan radıyallahu anh, kâle lemma kadime ehlu necrane, ehlu necran e, gelince minen nasara, Hristiyanlardan olan ehli necran heyeti ala Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme gelince etethum ehbarul yehudi, o Yahudilerin e, bilginleri de geldi. Fetenâze'u inde Resulillahi, ve Efendimizin yanında nizaya, çekişmeye başladılar. Yahudilerle Hristiyanlar. Fekâle Rafi'u ibn Harmelete, dedi ki ma entum ala şeyin, siz hiçbir şey üzere değilsiniz. Yani siz haktan bir şey üzerine değilsiniz. Ve kefere bi İsa ve bil İncil, hem Hazreti İsa'yı hem de Hazreti İncil'i e, inkar etti. Ve kâle raculun min ehli Necrane, ehli Necran'dan bir adam da Hristiyanlardan dedi ki minen nasara, Yahudilerden, e, Hristiyanlardan, lil Yahudi, Yahudilere ma entum, siz değilsin, ala şeyin, <clears throat> siz de bir şey üzerine değilsiniz dedi. Ve cehade nübüvvete Musa, Hazreti Musa'nın peygamberliğini inkar etti. Ve kefere bit Tevrati, ve Kevrat, e, Tevrat'ı da inkar edince işte feenzele bu sebepten dolayı fa sebebiye feenzelallahu Rabbimiz inzal eyledi ve kâletul yehudu leysetin nasara ala şeyin el ayete, bu ayeti kerimeyi inzal buyurdu. <clears throat> İnşallah bir sonraki okumamızda bu ayetleri okuruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.